Osmanlı İmparatorluğu'nun tahtına oturan her padişahın hikayesi derinlikli bir incelemeyi hak eder. Ancak bazı isimler tarihin tozlu sayfalarında yalnızca birkaç satırla özetlenir. Sultan III. Osman da bu isimlerden biridir. Genel tarihsel algı, onu sarayda geçen bir ömürle dış işlere ilgisiz ve reform yapmayan bir hükümdar olarak tanımlar. Bu kısa özet, onun yaşamının ardındaki dramatik gerçeği göz ardı eder. Oysa III. Osman'ın hikayesi, 58 yıllık çalkantılı bir kaderin yansımasıdır. Bu yaşam, taht hırsıyla değil, kaderin acımasız cilvesiyle şekillenmiş trajik bir özet olarak karşımıza çıkar. Onun hikayesi, bir padişahın sadece icraatlarıyla değil, aynı zamanda yaşadığı zorluklarla da anılması gerektiğini gösterir. Tarihin basit genellemelerinin ötesine geçerek III. Osman'ın dramatik yaşamına yakından bakmalıyız. Sultan III. Osman, 1699 yılında Edirne'de dünyaya geldi. Henüz 4 yaşındayken babası Dotoja Mustafa tahttan indirildi. Bu olay küçük şehzadenin hayatının dönüm noktası oldu. Babası tahttan indirildikten sonra amcası Dereci Ahmet tahta çıktı. 4 yaşındaki Osman, Topkapı Sarayı'ndaki şehzade dairesine kapatıldı. Bu, onun 51 yıl sürecek kafes hayatının başlangıcıydı. Diğer şehzadeler gibi Manisa veya Amasya gibi sancaklara gönderilmedi. Devlet tecrübesi kazanma fırsatından mahrum bırakıldı. Dış dünyadan tamamen izole edilmiş, duvarlar arasına sıkışmış bir yaşam sürdü. Bu uzun hapis dönemi boyunca Osman kendini kitap okumaya adadı. Bilgiye olan açlığı onun en büyük tesellisi oldu. Aynı zamanda marangozlukla da uğraştı. Bu el becerisi onun için bir tür terapi görevi gördü. Kafes hayatının getirdiği yalnızlık ve belirsizlik onun karakterini derinden etkiledi. Bu dönemde içine kapanık ve sessiz bir yapıya büründü. Yarım asrı aşan bir bekleyişin ardından kader ağlarını ördü. 13 Aralık 1724 tarihinde ağabeyi Birinci Mahmud'un vefatıyla tahtın kapıları ona açıldı. Sultan Derekancı Osman, 55 yaşında Osmanlı İmparatorluğu'nun padişahı oldu. Hayatının büyük bir kısmını dört duvar arasında geçirmişti. Dış dünyadan tamamen kopuk, siyasetten uzak bir yaşam sürmüştü. Şimdi ise yarım asırlık bir izolasyondan sonra koca bir imparatorluğu yönetmesi bekleniyordu. Bu durum tarihin en çarpıcı tezatlarından biriydi. Kafeste geçen bir ömrün ardından dünyanın kaderini elinde tutma sorumluluğu omuzlarına yüklenmişti. Bu sadece bir tahta çıkış değil, aynı zamanda bir kaderin dramatik zirvesiydi. Sultan Dereli, Osman'ın kişiliği tahta çıkışıyla birlikte daha belirgin hale geldi. Bazı kaynaklar onu sinirli ve sert mizaçlı olarak tanımlar. Bu özellikler onun yönetim tarzına da yansıdı. Baron Todd, onu sabırsız, gizli işlerden hoşlanmayan, sorgulayıcı bir hükümdar olarak nitelendirmiştir. Bu tanımlama onun kararlı ve tavizsiz duruşunu gözler önüne serer. Saray içindeki yolsuzluk ve rüşvetle mücadelede kararlı bir tutum sergiledi.
Bu konularda asla taviz vermedi. Kısa süren 3 yıllık saltanatı boyunca 7 sadrazam değiştirdi. Ayrıca birçok Şeyhülislam'ı da görevden aldı. Bu sık değişiklikler onun yönetimdeki sertliğini ve beklentilerinin yüksekliğini gösterir. Müziğe ve kadınlara karşı belirgin bir nefreti vardı. Tahta çıkar çıkmaz sarayda müzik çalınmasını yasakladı. Bu, onun kişisel tercihlerinin yönetim anlayışına yansımasıydı. Saraydaki cariyelerin çoğunu uzaklaştırdı. Kadınların sokaklarda renkli giysiler giymesini ve cuma namazlarına katılmasını yasakladı. Bu yasaklar onun muhafazakar ve katı tutumunu ortaya koyar. Ayakkabılarına demir ökçeler taktırdığı rivayet edilir. Bu sayede sarayda yürüdüğünde çıkardığı sesle cariyelerin saklanmasını sağlardı. Bu detay onun kadınlara karşı olan tavrının nedenli ileri gittiğini gösterir. Sultan III. Osman'ın saltanatı doğal afetlerle gölgelendi. Depremler, seller ve yangınlar gibi felaketler onun döneminde sıkça yaşandı. Bu durum halk arasında onun uğursuz bir padişah olarak algılanmasına neden oldu. Ancak bu olumsuz algıya rağmen Dereci Osman'ın halkla iç içe olmayı sevdiği bilinir. Halkın arasına karışmaktan keyif alırdı. Bu, onun saraydaki katı imajıyla çelişen bir özelliğiydi. Sık sık Edirneli Osman Ağa kılığına girerdi. Bu kılıkla çarşıları, kahvehaneleri dolaşır, esnafla sohbet ederdi. Halkın nabzını tutmak, onların dertlerini dinlemek isterdi. Bu alışkanlığı onun halkına yakın olma arzusunu gösterir. Sarayın duvarları ardında geçen uzun yılların ardından halkın arasına karışmak ona iyi geliyordu. Bu, onun insani yönünü ortaya koyan önemli bir detaydır. Halkın arasına karışarak gerçek sorunları birinci elden öğrenmeye çalışırdı. Bu, onun yönetim anlayışında halkın refahına verdiği önemi gösterir. Halkın gözünde uğursuz olsa da o halkını anlamaya çalışan bir padişahtı. Sultan III. Osman'ın saltanatı ne yazık ki uzun sürmedi. Tahta çıkışından sadece 3 yıl sonra bir şirpençe hastalığına yakalandı. Bu hastalık onun sağlığını hızla kötüleştirdi. 30 Ekim 1757 tarihinde 58 yaşında hayata gözlerini yumdu. Kısa ama yoğun bir saltanatın ardından kaderin çizdiği yolda son durağına ulaştı. Onun ölümüyle Osmanlı tahtında bir dönem daha kapandı. Tray, Osman'ın yaşamı, tarihin basit genellemelerinin ötesinde derin bir dram barındırır. Kafeste geçen 51 yıl, onun kişiliğini ve yönetimini derinden etkiledi. O, sadece bir padişah değil, aynı zamanda kaderin esiri olmuş bir insandı. Onun mirası sadece yaptığı icraatlarla değil, aynı zamanda yaşadığı zorluklarla da anılmalıdır. Sultan III. Osman, tarihin tozlu sayfalarında hak ettiği derinlikli incelemeyi bekleyen bir figürdür. Onun hikayesi bir kez daha gösterir ki, tarihin her satırı ardında büyük dramlar barındırır.